Evet arkadaşlar, bugün de lan Zaptiye Osmanlı'ya girmeyi unutmuşuz. Evet arkadaşlar, bugün de Zaptiye Osmanlı 1. bölüm. Evet, bu oyunu zamanda bitirdim. Bir 6 yıl falan önce oyunu bitirdim. Bakayım oyuna neler gelmiş. Şunu şöyle almıyor muyduk neyse. Hemen abi ben oynuyorum tabletten lan, bana bunları gösterme. Tık tık tık. Evet arkadaşlar, bazen de şöyle şey olabilir işte. Aşağı şöyle bir gidiyor, onu fark ettim. Evet biliyorsun aşağı. Lan geç sesini. Sesini açalım arkadaşlar. Ama arkadaşlar şimdi yani benim sesim gelmez. Yaralanmaya yavşaklar sizi. Bam bam bam, dur dur dur. Vazife tamamlandı lan. Ahmet abi gel lan. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle koşma diye bir şey var. Ne kadar kasıyor la.
Paşam, komitacılar. Nöbetçi askerlerimize saldırıyorlar. Ne emredersiniz?
Hepsini öldürün lan.
Vaziyeti alın.
Hepsini öldürün oğlum.
Ayrılmasın.
Ben geldim kardeşim, ben karakola savunurum. Bizim adımız zaten savunmak. Hoppa hoppa. Gel bakayım buraya.
Ormandan geliyorlar paşam. Her yanı kuşatmışlar.
Oğlum ben ölsünler lan.
Kaç kişi bu nankörler?
Kim lan onlar? Sen burada ölmeyeceksin. Evet arkadaşlar, oyunu çok biliyorum. Yani oyunu bitirdim bir kere. Şu an mermi yiyoruz ama tabii biz koskocaman bir adam, yaşlı moruk olduğumuz için ölmüyoruz. Hoppa hoppa hoppa.
Edilmeli.
Sultan kim oğlum? Sultan Yavuz mu Mehmet mi? Fatih Sultan Mehmet mi? Kim? Hayır. Hain burada, o hain sahnesini çok seviyorum. Şu ışığı tamir ettirmeye çalışacağım. Şu ışık yanıyor. Minnak bir ışığı var üzerine. Hatta yanmıyor lan. Burada. Hain.
Hain.
Tık.
Öyle bir İstanbul. Bir de İstanbul. Bilmiyorum. Wow lan. Ya 9 dakika ne ara oldu? Neyse devam. Depolama çok az olduğu için benim 20 dakika 30 dakika falan bir sürem var. Hatta 15 dakika da olabilir. Çok az bir sürem var ya. Oo, evet arkadaşlar geldik.
Bugünkü talimine hazır mısın bakalım?
Hazırım dayı. Böyle şey olursa, kesilirse falan giderse ben bunu Asya'dan bir şey atarım, başlık falan yaz. Ben niye anlatıyorum oğlum? Neyse gidelim. Çektim, baktım ki
Selamünaleyküm Rüstem abi.
ya sese bak ya.
Aleykümselam evlat. Al bakalım şu odunları.
Taza. 3 kuruş para ver bak, evde kardeşler aç yatıyor teze. Teze nereye gidiyorsun? Siktir git teze. Orospu çocuğu seni. Koş koş. Şunları şuraya koyacağız. Vazife tamamlandı. Yeah. Benim alacağım özellikler arkadaşlar, birincisi atın üzerinde sıkmak. Ya onu alırım ya da farklı bir şey alırım ya. Lan! <laughs> Bir daha mı ya? Arkadaşlar ben oyunlarda parkur konusunda çok kötüyümdür mesela. Tabi bazı oyunlarda mesela Zaptiye Osmanlı'da parkurlar en azından bir tık kolay ya, bir tık kolay. Ama diğer mesela Minecraft'ta çok zor parkurlar var. Şurada kanka şöyle ya. Atlıyorsun sadece lan. Başka bir şey yok ki. Zıplıyorsun, koşuyorsun, o kadar. Minecraft'ta da öyle lan. Ama Minecraft'ta daha, daha zor işte. Minecraft'ta da hareketler yapmak zor. Oo, bu kadarmış. Çok kolay. O şarkını ben bunu biliyorum ya. Hemen git arkadaşlar. Şunu da yapalım. Sonra birinci bölüm bitsin mi? Bitsin. Evet. Şunu da yapalım, birinci bölüm. Verme lan verme. Şunun için önden saldırsam. Arkadaşlar şu videoyu şöyle idare edin. Sonra bir dahaki videoda arkadaşlar şöyle arkadaşlar görüntü kalitesi var. Onları bir tık aşağı indirin. Bir tık aşağı indirin.
Nerede bu? Bak buna yoksa selamun aleyküm diye dalacağım. Arkadaşlar var ya. Lan lan bezektir git o. Lan. Yeah. Şurada büyüyoruz. Arkadaşlar şu parmak kilitlenmiyor. Şunu biliyorsunuz, şöyle şuna kilitlettim de bu parmak niye kilitlenmiyor? Küçük ya. Aman iyi patlıyor. Sonra burada 5 yıl sonra. Artık büyümüşüz yani. Abi bay demelik. Ben arkadaşlar daha orası açılmadı oradan.
Çarşı esnafının başı dertte evlat. 3-5 eşkıya bunlara dadanmış. Git bir bak bakalım dertleri neymiş.
4 yıl önce birinci sınıfa gidiyordum.
Gel bana bir çare.
Ya da 4 yıl sonra, 4 yıl önce okula gitmediğim için okuma yazmam yoktu. Oyunu indiriyordum arkadaşlar. Şöyle var ya çocukken. İşte şeyde böyle boş boş dolaşıp 2 saat falan geçiriyordum ya. İşte sizlere kadar da eğlenmiyordum. Bir saat falan oynuyordum. Bir saat falan nasıl oynuyordum. Çok sıkıcı olurmuş. Lan kes sesini. Gel buraya. Ya bir siktir git abim ya. Nasıl kasıyor oğlum? Sen dur bakayım, ben onun ağzını sıçarız tabi. Lan nasıl gördün oğlum? İyi. Şunu almak için bir yol var ama almaya pek gerek yok. Yine de alabiliriz yani. Ama bana kalırsa almaya pek gerek yok. Hatta hiç yok almaya gerek. Yani ben arkadaşlar o sektörde kalıyordu. Ben o oyuna başladığımda hiç zorluk çıkartmıyor. Gördüğünüz gibi hiç zorluk çıkartmadı. Yani orada kalırsa onu almak için uğraşmayın. Yani zaman kaybı. Hoppa hoppa adrenalin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani pek de gerek yok onlara.
Evet, kas yok arkadaşlar. Komple ya lan. Komple ya. Bak oğlum. Ben bunu öldürdüm. Ama şimdi bana evet arkadaşlar, bu bölüm burada bitsin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.